Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, belediyemizin değerli başkan yardımcıları ve müdürleri, bizleri izleyen kıymetli Küçükçekmece halkı ve değerli basın mensuplarımız, hepinizi AK Parti grubumuz adına saygı ve hürmetle selamlıyorum. Öncelikle meclis üyemiz Cabir Bey'in amcaoğlunun vefatını öğrenmiş bulunuyoruz. AK Parti grubu adına meclis üyemize başsağlığı diliyoruz. Rabbim mekanını cennet, makamını âli eylesin. Bu arada Gençlik Spor Müdürümüz hastanede ağır bir sıkıntı geçiriyor. Kendisine de Allah'tan sağlık ve sıhhatler diliyoruz. Öncelikle ciddi bir emekle, uzun süreçlerde yoğun bir mesai harcayarak bu performans programı ve bütçe kararlarını hazırlayan tüm başkan yardımcılarımıza, Mali Hizmetler ve Strateji Geliştirme Müdürlüğü'ne, emek veren herkese ve değerli belediye personelimize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Bugün önümüzde 2026 mali yılı için hazırlanan performans programı ve bütçe kararları bulunuyor. Bu belgeler sadece rakamlar ve hedeflerden ibaret değildir. Bunlar yönetimin ilçemizin geleceğine dair planlama felsefesini, önceliklerini ve vicdanını yansıtan en somut aynadır. Bizler muhalefet grubu olarak bu belgeleri sıradan bir mali rapor olarak değil, halkın helal oylarıyla oluşan kaynakların nereye aktarıldığını sorgulayan bir denetim aracı olarak inceliyoruz. Ve maalesef rakamlar bu yönetim felsefesinde ciddi ve kabul edilemez sapmalar olduğunu net bir şekilde göstermekte. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, kıymetli Hazirun, bizim görevimiz bu yoğun emeğin ürünü olan belgelerin ilçe halkının menfaatine uygun olup olmadığını denetlemektir. Rakamlar ve hedefler teknik bir çalışma ürünü olabilir ama vizyon, öncelik ve şeffaflık siyasi kararlılık gerektirir. Ve maalesef bu belgeleri incelediğimizde gördüğümüz tek bir gerçek var. Büyük vizyonlar ve kalıcı eserler yerine prefabrik çözümler, maaşlar, şişkin kadrolar ve geçici makyaj projeleri. Bir yıl daha kaybetmeyeceğiz. Küçükçekmece'ye makyaj değil, kalıcı eser lazım. İlk dikkatimizi çeken husus, bütçe artışları ve performans hedefleri arasındaki uyumsuzluk. Öncelikle 2025 yılı için 9 milyar TL olarak öngörülen, sonrasında ek bütçeyle 9.4 milyar TL'ye yükselen bütçe ihtiyacının 2026 yılı, yani ek bütçe talebi yine gelecek mi bilmiyoruz ama şu an %33.7'lik bir artışla 11.9 milyar TL'ye yükseldiğini görüyoruz. Böylesine ciddi bir bütçe artışı talebinin performans hedeflerinde de benzer bir vizyon ve iddia ile desteklemesi beklenir. Ancak raporları detaylı incelediğimizde artan bütçelere rağmen hedeflerde ya bir durağanlık ya da anlaşılamaz bir gerileme gözlenmektedir. Mesela 2025 yılı performans programında Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü için öngörülen kaynak ihtiyacı yaklaşık 191 milyon TL iken 2026 yılı bütçesinde bu müdürlüğe ayrılan pay 814 milyon TL'ye yükseltilmiştir. Bu 4 kattan fazla bir artış demektir. Az önce Mustafa Başkan'ın da söylediği gibi aslında birleşmeler var bu müdürlükte. Ama yine de bu devasa bütçe artışına rağmen en temel performans hedeflerinden biri olan halk marketlerden yararlanan hane sayısı hedefi 2025 için 40 bin iken 2026 için de 40 bin olarak sabit kalmıştır. Yine nakdi yardım yapılan hane sayısı hedefi 2025'te 400 iken 2026 için de 400 olarak yerinde saymaktadır. Bu durum bizlere şu soruyu sorma hakkını doğurmaktadır. Bütçeyi 4 katına çıkarırken ulaşmayı hedeflediğiniz aile sayısı neden aynı kalmaktadır? Bu bütçe sadece yine maaş bütçesi olarak mı kullanılacaktır? Kaynak artışı daha fazla haneye ulaşmak için mi yoksa mevcut yardımların yetersiz kaldığının bir göstergesi midir? Bu durum kaynakların verimli kullanılmadığına veya planlamada ciddi bir tutarsızlık olduğuna işaret etmektedir. 2026 yılı bütçesi harcama kalemleriyle performans hedefleri arasındaki makasın açıldığını göstermektedir. Bir yanda büyüyen bütçeler, diğer yanda ise ya yerinde sayan ya da anlamlandırılamayan hedefler bulunmaktadır. İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün 2025 için yaklaşık 86 milyon TL olan kaynak ihtiyacı 2026 bütçesinde 104 milyon TL'ye çıkmıştır. Ancak onaylanan riskli raporu adedi 2025'te 400 iken 2026 yılında yine 400'dür. Deprem kuşağındaki ilçemiz için bu durağanlık kabul edilemez. Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü bütçesi 53.4 milyon TL'den 75.5 milyon TL'ye çıkarken spor organizasyonları sayısı hedefi 2025'teki 25 hedefinden 2026 için yine 25 olarak sabit kalmıştır. Bu örneği pek çok müdürlüğümüzde verebiliriz ama biraz da başka konulardan bahsetmek istiyorum sizleri sıkmamak adına. Çünkü bütçe komisyonumuzdaki arkadaşlarımız zaten bunlarla ilgili rakamları sizlerle paylaşacaklar.
Sayın Başkan, bir eleştirimiz de 2026 bütçesi ile performans programı arasındaki hizmet ve yönetim önceliği uçurumundadır. Performans programı paranın ne için harcandığını gösterir ve biz 2025 verilerinden yola çıkarak şunu net bir şekilde görüyoruz. Yönetim hizmetten çok kendi bürokratik yapısının devamlılığını öncelemiştir. İşte en çarpıcı rakam: 2025 yılında dahi bütçenin büyük çoğunluğu kurumsal gelişim ve kapasite yönetimi temasına ayrılmıştır. Bu oran tam tamına topladığımızda %68'i bulmaktadır. Yani harcadığınız her 100 liranın 68 lirası doğrudan halkın sokağına, çevresine, ulaşımına veya sosyal desteğine değil, yönetime, idari personele, tanıtıma ve bürokrasiye gitmektedir. Soruyorum, belediyenin görevi %68 oranında kendini yönetmek midir, yoksa %68 oranında hizmet etmek midir? Bu hizmetten çok yönetime odaklanmış şişkin bir idari yapının itirafıdır. 2026 bütçesi bu orantısızlığı düzeltmiyorsa bu kaynak israfı devam ediyor demektir. Sayın Başkan ve değerli Hazirun, bu öncelik karmaşasına halkımızın can güvenliği üzerindeki yıkıcı etkisine de gelin hep birlikte bir bakalım. İstanbul gibi deprem riskinin en yüksek olduğu bir şehirde afet yönetimi kentsel dönüşüm temasına ayrılan pay 2025 programında sadece 0,332'dir. %68 yönetim, binde 3 afet hazırlığı. Bu rakam bu meclisin değil, kamu vicdanının kabul edemeyeceği bir utanç tablosudur. Yönetim, kurumsal fotoğraf çekimlerine ayırdığı bütçenin çeyreğini dahi afet yönetimine ayırmaktan kaçınmaktadır. 2026 bütçesinde bu oranın sembolik düzeyde kalması halkın can güvenliğinin ihmalidir. Değerli meclis üyeleri, kıymetli Hazirun, Sayın Başkan, ikinci eleştirimiz 2026 performans programındaki hedeflerin vizyonsuzluğu ve propaganda amaçlı kullanılmasıdır. Yönetim ya hedeflerini bilinçli olarak düşük tutmakta ya da önemli hedefleri yumuşak ve ölçülemez bırakmaktadır. 2025 programında ilan, reklam ve tanıtım faaliyetlerine 23 milyon liradan daha fazla kaynak ayrılmıştır. Bu para yüzlerce haber, binlerce sosyal medya duyurusu ve onlarca tanıtım filmi demektir. Soruyoruz, 2026'da bu rakam ne kadar katlanmıştır? Eğer tanıtım bütçesindeki artış, fen işlerindeki kentsel dönüşümdeki artıştan fazlaysa bu yönetim hizmet üretmekten çok var olmayan hizmetin propagandasını yapmayı tercih ediyor demektir. Halkımızın parası icraat yerine yönetimin imajını parlatmak için kullanılmamalıdır.
Halka hizmette düşük standart hiçbir zaman kabul edilemez. Hizmet kalitesine dair hedefler, yönetimin vizyonunun ne kadar düşük olduğunu ortaya koymaktadır. 2025 hedefleri arasında vatandaş memnuniyet oranı sadece %65 olarak belirlenmişti. Bu hizmetlerinizden halkın %35'i memnun olmasa da olur demektir. Bu bir belediye için kabul edilebilir bir hedef midir? Tabii ki hayır. Yönetim 2026'da bu hedefi %80'e hatta %90 seviyesine çekmek yerine yine düşük bir rakamla başarılı görünmeyi mi hedeflemektedir? Aynı şekilde CİMER ve açık kapı hedefleri de sorgulanmalıdır. 2026 hedefi sadece gelen şikayet sayısını mı saymak yoksa şikayetlerin çözülme oranını ve hızını mı ölçmek zorundadır? Eğer çözüm süresi ve oranı hedefi yoksa bu sadece bir şikayet kayıt defteri olmaktan öteye gidemez. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, kıymetli Hazirun, 2026 performans programı ve bütçesi şayet 2025'teki gibi hatalı planlama felsefesini sürdürüyorsa bu kaynakların yanlış yöne aktarıldığı bir yıl daha ne yazık ki önümüzdedir. Biz AK Parti Meclis Grubu olarak Küçükçekmece halkının vicdanının sesi olmaya devam edeceğiz ve bu kürsüden yönetime net bir çağrı yapıyoruz. Afet yönetimi bütçesini sembolik olmaktan çıkarın ve bilimsel gerçeklere uygun olarak derhal artırın. Kurumsal gelişim bütçesinizdeki orantısız payı düşürün ve bu kaynağı doğrudan altyapı ve sosyal hizmetlere aktarın. Ulaşıma aktarın. Vatandaş memnuniyeti hedef ve göstergelerini yüksek standartlara çekin. Halkın beklentilerini bu kadar düşük tutmayın. 2026 bütçe kararnamesinin sayfasını çevirdiğimizde bu yönetimin belediye kaynakları nereye odakladığını hep birlikte görüyoruz. Kendi kadrosuna. Belediye bütçesinin tahmini %50'den fazlasının sadece personel maaş ve giderlerine ayrılacağı ortada. Bu eğer doğruysa ve aksini de ispatlayamazsanız gerçekten çok büyük bir itiraftır. Neyin itirafı? 100 liralık bütçenin 50 lirasını maaşa veriyorsunuz demektir. Geriye kalan 50 lira ile biz nasıl yol yapacağız? Nasıl afetlerle ilgili mücadele edeceğiz? Nasıl kentsel dönüşüm yapacağız? Nasıl depreme hazırlanacağız? Yönetim kendi kadrolarını ihya ederken hizmete kaynak ayırmaktan aciz kalmıştır. Bu kaynakların personel ve idari yük altında ezildiği sadece maaş dağıtan bir belediyecilik anlayışıdır. İşte bu yüzden bütçenin büyük çoğunluğu hala o şişkin kurumsal gelişim temasına %68'e gitmektedir. Çünkü o %68 büyük ölçüde kendi kadronuzun ve ofislerinizin maliyetidir. Oysa Küçükçekmece'nin ihtiyacı %50 personel maaşı değil, %50 kalıcı yatırımdır. Sayın Başkan, Maaş yükünün altında ezilen bütçenin bize ne sunduğuna gelin hep birlikte bakalım. Kalıcı olmayan, geçici ve göstermelik projeler. Biz buna prefabrik belediyecilik diyoruz. İşte sizin belediyecilik anlayışınızda prefabrik emekli kahveleri yapılıyor, açılıyor. Neden kalıcı, modern, estetik ve sağlam sosyal tesisler değil? Prefabrik kreşler inşa ediliyor. Çocuğumuzun geleceği geçici binalara sığdıran bu anlayış kabul edilemez. Prefabrik çözümlerle sorunlar örtülmeye çalışılıyor. Sermaye giderlerine yani yatırımlara ayrılan pay düşük kaldıkça belediye tüketici olmaya devam edecektir. 2026 programı yeni, kalıcı ve büyük yatırım projeleri yerine günü kurtaran, sökülüp takılan, kalıcılık ve estetiğin olmadığı geçici makyaj projeleriyle yine doludur. İlçemiz 5 yıllık bir vizyon beklerken sizden 5 ay sonra sökülecek çözümler alıyoruz ve bu bizleri gerçekten Küçükçekmeceliler olarak çok çok üzüyor. Sloganımız net. Kalıcı eserler mi istiyoruz? Yoksa prefabrik bir gelecek mi? Prefabrik belediyecilik Küçükçekmece'ye yakışmaz. Biz kalıcı eserler istiyoruz. AK Parti döneminde yapılan Yahya Kemal Beyatlı Gösteri Merkezi, Sefaköy ve Cennet Kültür Merkezleri, Fevzi Çakmak Otopark ve Kapalı Pazar alanları, Soğuk Su ve Selçuklu Sosyal Tesisleri, Halkalı Marmaray ve Metro Hattı, semt konakları, bilgi evleri, daha neler neler. Zaman darlığından sayamadığımız, burada örneklerini verdiğim pek çok hizmet AK Parti döneminde yapılmıştı ve bu hizmetler gibi bizler de kalıcı eserler beklemekteyiz. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, kıymetli hazirun. Bu yönetimin bir diğer taktiği ise yeni proje üretemedikleri için eski projelere yeni ambalaj yapmaktır. Biz bu duruma ambalaj belediyeciliği adını veriyoruz. Ambalajlanmış icraat nedir? 2026 programında gördüğümüz pek çok yeni proje aslında önceki dönemlerde başlatılmış, bütçesi daha önce ayrılmış veya adı değiştirilmiş eski projelerin cilalanmış versiyonudur. Halkı aldatarak yeni icraat yapıyoruz algısı oluşturmak etik değildir. Bu projenin tabelasını değiştireyim, bu projeye yeni yapmaz. Sayın Başkanım, tabela değiştirdiğiniz hiçbir şey yeni değildir. Eğer yönetim yeni yılda eski projeleri yeniden sunma ihtiyacı hissediyorsa bu durum yeni, büyük ve vizyoner projeler üretme kapasitesinin kalmadığını gösterir. Ya da AK Parti projelerine aslında ne kadar önemli ve kararlı olduğunu da bir göstergesidir. Küçükçekmece eski dosyaların tozunu alıp yeni ambalajlarla sunulan bir belediyeciliği hak etmiyor.
İlan, reklam, tanıtım faaliyetlerine ayrılan milyonlarca liralık dev bütçe işte tam olarak bu eski projeleri yeni gibi gösterme, yeni ambalajlama maliyetidir. Halkın parası icraatın makyajına harcanmamalıdır. Bu ambalajlamanın arkasında asıl neden ise plansızlık ve şeffaflık sorunlarıdır. Şeffaflıktan kaçış, bütçenin büyük payının kurumsal gelişim gibi muğlak başlıklara ayrılması, kaynakların nereye gittiğini gizleme çabasından başka bir şey değildir. Bakın bir de ne gördük bu programda? Plansızlık itirafları. 2026 programındaki hedeflerin çoğu kaliteden çok sadece işlem sayısını ölçen, manipülasyona açık hedeflerdir. Yöneticiler gerçekleşme oranı düşük görünmesin diye hedefleri bilinçli olarak düşük tutmakta ve plansızlıklarını gizlemektedirler. Sayın Başkan, meclis üyelerimiz ve kıymetli Hazirun, kıymetli Küçükçekmeceliler. Bu yönetim kaynakları yanlış önceliklere dağıtırken halkın can güvenliğini ve asıl sorunlarını, trafik sorununu görmezden gelmektedir. Deprem riskine rağmen afet yönetimi payı sembolik düzeyde kalmıştır. Personel giderlerine ayrılan pay yatırımı felç etmiştir. Hizmet yerine tanıtıma ve reklama milyonlarca lira harcanarak halkın parası propaganda için kullanılmıştır. Bu tabloda 2026 bütçesi bir hizmet bütçesi değil, maaş ve propaganda bütçesidir. Biz AK Parti grubu olarak Küçükçekmece halkının tek bir kuruşunun dahi boşa gitmesine izin vermeyeceğiz. Bu bütçeden ve performans programında şu üç taahhüdü sizlerden talep ediyoruz. Maaş belediyeciliğinden vazgeçin, kalıcı yatırımlara kaynak açın. Afet yönetiminin bütçesini ve kentsel dönüşüm bütçesini halkın can güvenliği hassasiyetine yakışır şekilde en az 3 katına çıkarın. Biz AK Parti grubu olarak Küçükçekmece'nin kaderini prefabrik bir geleceğe terk etmenizi istemiyoruz. Bizim çağrımız net. Liyakat dışı, yandaş istihdama son verin, kalıcı yatırım lehine revize edin. Prefabrik belediyecilik anlayışını derhal bırakın, ambalajlamayı bırakın, yeni büyük ve somut projeler üretin. Küçükçekmece'ye kalıcılık getiren AK Parti belediyeciliğinde olduğu gibi vizyon eserler lütfen planlayın. Küçükçekmece deneme yanılma ve geçici çözümlerle yönetilemez. Deneme yanılma yöntemiyle yönetilecek bir şehir değildir. Halkın her kuruşunun hesabını soracağımızı ve bu performans programındaki tüm yumuşak hedeflerin, tüm şişkin bütçe kalemlerinin takipçisi olacağımızı ilan ediyor. AK Parti grubumuz adına ve Cumhur İttifakı adına hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.